Bu gece yarısı benzinin litre fiyatına seksen sekiz kuruş, motorinin litre fiyatına ise bir lira elli bir kuruş zam geldi. Kallavi zamların şoku atlatılmadan bu gece yarısı benzin ve motorine yeni zam geliyor. Bu zamlarla birlikte motorinin litre fiyatı on dokuz lirayı geçecek. Petrol fiyatlarındaki yükseliş nedeniyle benzin ve motorine bu gece de çok büyük zamların gelmesi bekleniyor. Piyasa kaynaklarından edinilen bilgiye göre bu gece yarısı benzine elli üç kuruş, motorine bir lira otuz üç kuruş daha zam gelecek. Dün gece Türkiye'de benzine seksen sekiz kuruş, motorine bir lira elli bir kuruş zam gelmişti. Bugün akaryakıt istasyonlarında pompa fiyatları şöyle gerçekleşiyor. Zam sonrası litre fiyatı benzinde yaklaşık olarak İstanbul'da on altı lira elli beş kuruştan on yedi lira kırk üç kuruşa, Ankara'da on altı lira altmış beş kuruştan on yedi lira elli üç kuruşa, İzmir'de on altı lira altmış yedi kuruştan on yedi lira elli beş kuruşa yükseldi. Litre fiyatı motorinde ise İstanbul'da on altı lira sıfır beş kuruştan on yedi lira elli altı kuruşa, Ankara'da ve İzmir'de on altı lira on altı kuruştan on yedi lira altmış yedi kuruşa yükselmiş durumda.